Merhaba arkadaşlar, kanalıma çok uzun bir süre sonra hepiniz hoş geldiniz. Belemirce Kendince kanalı sonunda yepyeni bir konseptiyle sizlerle birlikte. İnşallah beğenmişsinizdir. Farkındaysanız şöyle prodüksiyonu büyüttük. Işıklı ışıklı Belemirce yazısı yaptık. Beni Instagram'dan takip edenler yaptığım canlı yayınlarda bu Belemirce yazısını görüyorlardır. Orada hatta birazcık makarasını yapmıştık. Odanı Ankara pavyonuna çevirmişsin falan diye. O zaman hiç vakit kaybetmeden şuralara benim Instagram adresimi çıkartalım. Takip etmeyenler varsa Instagram adresimden beni takip edebilirler. Bugün size uzun zamandan beri neden yoktum, neredeydim, neler yaptım, niye YouTube'a ara verdim, bu süre zarfında neler yaşadım hepsini anlatacağım. Ve anlatırken de böyle bugünün nişanesi olarak <laughs> kabul edilecek bir incik boncuk setiyle kendime bir bileklik yapacağım ve hem size sohbet edeceğim hem de bu bilekliği yaptıktan sonra takacağım arkadaşlar. Şimdi belki yazın hobi mobi işlerinde falan filan siz de incik boncuk yapmışsınızdır. Ben çok severim bu incik boncuk işlerini. Hatta çocukken böyle şeyler yapıp satmayanlar bizim jenerasyonda yok yani. Ben çok sattım. Çok da kazıkladım. <laughs> Hatta şey yapıyordum böyle, boncuklardan yapıp satıyordum. Sattığım boncuklar koptuğu zaman geri iade etmek isteyenlere çirkeflik yapıyordum falan filan. Neyse arkadaşlar, şimdi ilk bilekliğimizi ben yapmaya başlayayım ve bir yandan da size aslında çok uzatmadan niye yoktum, bu 6-7 ay boyunca hayatımda neler oldu ve bugün tam gaz bir şekilde YouTube'a nasıl geri döndüm hepsini anlatacağım. Hadi başlayalım. Şimdi şuradan bir tane makas çıkarayım. Şöyle bir ip var da iple yapmayacağım. Bir tane misineyle yapacağım. Ben böyle incik boncukları çok severim. Hatta belki görmüşsünüzdür. Telefonumun böyle ucuna falan sallama bir şeyler takıyorum. Bunlar dışarıda satılıyor. Hazır yapılıp satılanı set kadar zaten. Direkt böyle set alırsanız kendi sevdiğiniz şeyleri yapabilirsiniz. Sanki biraz Derya Baykal'ın incik boncuk günlerine dönmüş olabilir. Ama bir şeyler anlatırken bir şeylerle meşgul olmak ve size güzel bir tasarım yapmak istiyorum diyeyim. Ve iddialı olsun, sonunda da çıkabilir. <laughs> Yapamayabilirim ama bu zamana kadar yaptıklarım güzeldi, kötü değildi. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz benim YouTube'u eğer sıkı takipçileri olarak aramızdaysanız ya da yeni geldiyseniz hepiniz hoş geldiniz. Yeni gelenler artık tam gaz hiç durmadan YouTube'a videolar atacağım. Her hafta bir video size sözüm olsun arkadaşlar. Eski takipçilerim için de şöyle. Çok sıkı takip edenler aslında benim YouTube'dan giderkenki motivasyon kaybımı birazcık anlamış olabilirler. Yani aslında şöyle oldu. Ben YouTube'a sürekli video çekiyordum. Bir yeni video da çekmiştim hatta. Hiç yayınlamadığım bir videom da var. O hafta çekmeye devam ederken hali hazırda bir videom vardı. Bir şekilde motivasyonumu düşüren böyle bazı şeyler oldu. Ben bunu şu an fark ediyorum bu arada. Yani geçmişe döndüğümde niye ben bu kadar böyle hızlı hızlı bir şeyler çekerken bir anda durdum diye düşündüğümde aslında sıkı izleyicilerimin de anlayabileceği gibi bir şeyler aslında benim iç dünyamda, bilinçaltımda bence biraz keyfimi kaçırmış. Bunun dışında da böyle büyük bir motivasyon eksikliği hissettim. Bir şeyler yapmak istiyorum. Çok içimde bu enerji var. Zaten YouTube'a ilk geldiğim günden beri biliyorsunuz enerjik bir kızım. Bir şeyler çekmek ve aktarmayı, konuşmayı çok seviyorum. Ama böyle sanki doğru bir zaman değildi. Yani aslında her şey çok iyi gidiyordu. Kanal çok hızlı yükseliyordu. Muhtemelen video çekmeye ara vermiş olmasaydım kanal şu an muhtemelen 100 bindi. Büyük konuşmayayım ama ben 100 bin olabileceğine çok inanıyorum. Çünkü çok hızlı büyüyen bir kanalımız vardı. Birlikte büyüdük. Hatta yani bu Bunu hep söylüyorum. Çok güzel bir şekilde ilerledi kanal. Ama çekeceğim videolar da vardı. Kafamda bir sürü konseptler de vardı. Hali hazırda bir sürü yazdığım konular da vardı. Ama bir an böyle bir şeyi çok hevesle yaparsınız ve bir anda böyle kaybolursunuz. Bana o kadar çok kişi dedi ki senin hani YouTube kanalın var, niye bir şey çekmiyorsun, ne zaman çekeceksin? Herkese ne dedim biliyor musunuz? Bıraktın mı dediler mesela. Dedim ki yo bırakmadım, yine çekeceğim. Ama içten içe bırakma enerjisi vardı. Bu arada bilekliğe tabii ki Belemirce yazacağım. İki diş pembe beyaz dizdim. Gözüme de şansa geldi bir B harfi, şimdi takıyorum. Mordan yine. Bıraktın mı dediklerinde hiç kimseye bıraktım demedim. Çünkü gerçekten bırakmayı falan düşünmedim yani. Ama sanki bir bırakmışçasına bir ay geçti, iki ay geçti. Zaman çok hızlı bir şekilde aktı. Ha ben bu akan zamanda ne yaptım? Hiç mi bir şey yapmadım? Tabii ki de yaptım. Sonuçta benim hala hazırda bir işim var zaten. Biliyorsunuz ki hemşireyim. Hemşirelik yapıyorum zaten. Fakat işim bir tık daha şu anki sağlıkçılara göre rahat. O yüzden boş vaktim vardı. Instagram'dan beni takip edenler belki görmüşlerdir, biliyorlardır. Çok sevindiğim ve mesela YouTube'a geldiğim için, yani YouTube'da bir şeyler çektiğim için çok mutlu olduğum şeyler oldu. Kanalda paylaşmasam da eski takipçiler belki biliyorlardır. Yemek Sepeti'nin YouTube kanallarını, resmi kanallarını, hem Yemek Sepeti'nin hem Banabi'nin resmi YouTube kanallarına videolar çektik. Ve bu videolar böyle tam benlik bir şeydi. Gerçekten tam benlikti. Hani şu an hala baktığımda her videoyu çok beğenerek izliyorum. Nasıl videolardı? Yemek Sepeti'nin tabii ki reklam işbirliği konsepti içerisinde her yörenin kendine ait yemeklerini anlattık. Ben zaten hem yemeği çok seven bir insan olduğum için hem de anlatmayı çok seven bir insan olduğum için o yüzden tam benlik bir işti bu dedim. Ve çok güzel, çok keyifli geçti. 6 aylık bir anlaşmamız vardı. 6 ay çok güzel videolar çektik. Hatta belki izleyenler varsa eğer, nasıldı bilmiyorum videolar sizin için. Beğendiniz mi? Sizin ait olduğunuz yörenin videosunu paylaşmış mıydık? Yorumlarda yazarsanız eğer ben de okurum ve çok mutlu olurum. Onun dışında farklı olarak hayatıma ne kattım? Artık karşınızda hemşire, YouTuber ve de bir estetisyen var. <laughs> Gerçekten bunu söylediğim için çok mutluyum. Çünkü bir kalıba sığmak bence hiç güzel bir şey değil. Hemşire olduktan sonra da farklı bir şey yapmak istedim. Tiyatroya gittim. Zaten biliyorsunuz oyunculuk kökenim var. Farklı farklı şeyler yapmayı seviyorum. YouTube'da da hani ne bileyim YouTuber mısın gibi öyle bir kaygım yok. Öyle bir beklentim de yok. Burada bir şeyler paylaşmayı seviyorum. Sizin güzel kötü her fikrinize de çok açığım. Gayet severek ve mutlu olarak okuyorum. Bir şey söyleyeyim mi? Ben kanala video atmazken siz bana yorumlar yapıyordunuz. Kanalın şifresini mi unuttun? Neredesin? Niye bir şey paylaşmıyorsun falan diye. Bak yemin ediyorum içimde şu an şöyle cız ediyor. Diyorum ki ya bir kanalım var ve ben bunu çok severek açtım. Şu an bırakmam için hiçbir sebep yok ama ben bir yerde tıkandım. Benim de öyle bir dönemimde hiçbir kalıba sığmayarak hem hemşirelik diyorum hem YouTube'da yapacağım.
Belki yeri geldiğinde başka reklam işbirlikleri de yapmaya devam edeceğim. Ama bunun yanında da kendi merak saldığım bir şey daha yapıyorum. Aramızda izleyenlerden belki estetisyen, güzellik uzmanı olanlar da vardır. Şu anda güzellik uzmanlığı için bir kursa gidiyorum. Onunla ilgili öğrendiğim şeylerin içeriklerini de zaten sizle paylaşacağım. Şöyle söyleyeyim size, şu an bunu yapmıyorum ama yarın öbür gün size bir ürün önerirsem o ürüne güvenin. Çünkü bunu artık hem hemşire hem estetisyen birisi öneriyor olacak sizin için. Ben kendimin en iyi versiyonunu oluşturmaya çalışıyorum. O yüzden siz de beni sevdiğiniz ve desteklediğiniz için, takip ettiğiniz için ben çok mutluyum. O yüzden takip etmeye devam edin ki bu kanalı hiç bırakmasam 100.000 olurdu diyorum ya. Allah aşkına bir an önce 100.000 yapalım. <laughs> 100.000 yapalım çünkü gerçekten bir hayalim yani 100.000 plaket almak, değil mi? Kim istemez ki yani 100.000 plaketini almak? Baktığınızda ben YouTube'da bir senedir var falan olmuş olacağım yani. Sizin de beni izlemeleriniz de tabii ki. 100.000 plaketini aldığımda sizlere ayrı ayrı teşekkür edeceğim. Çok güzel bir video çekmek için sabırsızlanıyorum. Bu arada arkadaşlar ben mesela kanal için bazı fikirlerim var tabii aklımda ama sizin fikriniz her zaman benim için çok değerli. Her zaman bunu her videoda istisnasız söylüyorumdur belki de. O yüzden aklınızda bir fikir varsa istediğiniz videoları yazın. İstediğiniz zaten benim banko çekeceğim videolar var. Mesela bir tanesini söyleyeyim hemen size. Pembe'nin evi diyeyim. Pembe ev diyenler linçliyor çünkü. Pembe'nin evine girip, Yunus'un evine girip videolar çekeceğiz. Başka oyuncularla buluşacağız, görüşeceğiz. Aklımda sizin önerinizle gelen bir sürü fikir var zaten. O yüzden hatta biz sizin söylediklerinizi falan not alıp yazıyoruz yani. Bazen onu daha geliştirebiliyoruz, düşünebiliyoruz. Yani üstüne bir şeyler katabiliyoruz. O yüzden siz bana istediğiniz içerikleri yazın ki ben de size bunların doğrultusunda, istekleriniz doğrultusunda videolar çekebileyim. Bana biraz fikir oluyor gerçekten. Bazen çünkü insan tıkanıyor. Bu hafta ne çeksem, bir şey çekeyim ama ne çekeyim bu hafta diye düşünüyor. O düşüncemde siz bana yardımcı olursanız hakikaten tam birlikte büyümüş oluruz işte yani. Siz neler yaptınız yokluğumda? <laughs> Çok üzüldüğünü söylüyorum şimdi. Şey diyorlarmış bir de. Aa sen video çekmiyor muydun bu zamana kadar? Hani yani takip ediyorlarmış ama hani çok da umurlarında değilmiş. Aa biz senin video çektiğini mi hani takip ediyoruz. Olabilir ama sonuçta her zaman şu da var. Bunu kendime her seferinde söylüyorum. Çünkü bazen öyle yorumlar yazılıyor ki gerçekten insanın böyle canı hakikaten sıkılıyor. Yani bu şey gibi düşünsenize mesela. Benim telefonumda açık YouTube. Oradan bana gelen bildirimler anı anına düşüyor hani o an telefon ekranı elimdeysem. Ha, yolda yürürken birisi size gelip de hani ne kadar salaksın ya <laughs> demesi gibi bir şey. Hani YouTube'da birisi durduk yere sana bir küfür sallıyor. Ha, ne kadar takarsın? Sen ne kadar takarsın? Yani birisi sana yolda bir şey dese seni ne kadar rahatsız eder. Bir süre sonra muhtemelen şey oluyor. Hani o çok fazla bu tarafa geçmiyor ama yine de ne bileyim insanı bir tık rahatsız ettiği zamanlar da oluyor. Ben mesela YouTube'u ara verdiğim zamanlarda sürekli şöyle bir şey yaptım. Eski videolarımı sürekli dönüp izledim. Aslında belki hata yaptım bunu yaparak. Çünkü bir kere ben kendimi çok eleştiririm. Yani sizin eleştirmenize kalmadan ben kendimi zaten <laughs> eleştiriyorum. Hani derim ki şurada şunu yapmasaydım. Bu ne alaka şimdi? Hani dediğim çok an oluyor videolarda da. Bu da şundan kaynaklanıyor aslında. Mesela geçmişe dönük her videonu izlediğinde mutlaka kendinde bir kusur buluyorsun. Mutlaka diyorsun ki hani bir fotoğraf bile çektirseniz sonra onu dönüp baktığınızda aslında o fotoğrafı eski kadar beğenmiyorsunuz.
Eski ilk çektiğim videoma bakıyorum mesela, diyorum ki hani hakikaten tamam amatör. Sonuçta ben YouTube'a geldikten sonra ne bileyim evde gecenin 4'ünde 5'inde bir kamerayla çektiğim bir videoydu onlar. Ve kendi kendimize editlemekle uğraştığımız bir videoydu. Ama şu an yaptığımız prodüksiyona bakın yani. Hani bilmiyorum, çok <laughs> abartmayayım da hani ne yaptın da diyebilirsiniz. <laughs> Çok, çok bir şey yapmamış olabilirim ama benim için bir şey yani. Çünkü ne bileyim bu yazıyı çok seviyorum. Böyle bir ortam oluşturmak, ışıklar var arkada, destek olan arkadaşlarımız var. Onlara kocaman bir alkış. Işıklar vesaire falan. Hani bu benim tahmin ettiğimden daha büyüktü. Şöyle bir mikrofonum yoktu hatırlıyorsanız. İlk takipçiler hatırlarlar yani. Yerlerde sürüklenen, vlog çekerken yerlerde sürüklenen mikrofonlarımız vardı. Sonra işte bunları falan da aldık. Ekipmanları genişlettik. Yani her şey böyle çok çok iyi ve rayında giderken tabii ki bırakmak bana yakışmaz ama ara vermek herkesin yapabileceği bir şey bence. Başka ne var size anlatmadım ama taşındım bu arada. Yaka değiştirdim komple. Yani çok uzun seneler boyunca doğup büyüdüğüm bir yerden taşındım. Bambaşka bir yere gittim. Yani psikolojik olarak aslında adapte olmam gereken zamanlar da yaşadım. Çevrem değişti, tanıdığım insanlar değişti. Doğup büyüdüğünüz yerden eğer hala varsa öyle doğup büyüdüğü yerde yaşayanlar beni anlarlar. Oradan taşınmak ve başka bir çevreye geçmek psikolojik olarak da etkiliyor insanı. Bir sürü bir sürü şeyler oldu ya. Gerçekten baktığımda hep şöyleydim ya. Hiçbir vaktim yok gibi hissediyordum ama aslında çok vaktim vardı. Ama insanın önce kafasının içinde rahat olması gerekiyor. Demek ki rahat değildik ve demek ki şu anda doğru zaman olduğunu düşünüyorum. Ve sizin beni ilk kanalı açtığım gün gibi hala takip edeceğinizi ve destekleyeceğinizi aslında bildiğim için şu an geri dönüyorum. Biz kendi aramızda da konuştuk hatta, dedik ki bir ay video çekmedik, aa bitti artık falan. <laughs> Üçüncü ay dedik yani kanal gitti. Gitti diye bir şey yok. Yani tabii siz izlemeye devam ederseniz yok. Kanal her zaman bizim kanalımız. R harfi bulmam lazım. Bak şöyle çok tatlı şeyler var minnoş böyle kediler falan var. Bunlardan da koyacağım. Ayırayım. Kalpler var. Ay bunlar çok tatlıymış. Aha, aha buldum. Ay kaçıyor. Hah, evet buldum. Bu arada size aslında çekmek istediğim bir sürü yaz vloglar vardı. Tatil vloglar vardı. Geçen sene gittiğim Fethiye'nin tekrar aynı yerine gittim. Aynı tatil yerine aynı otele gittim. Zaten onu izlemiştiniz. Aynısını tekrar <laughs> izleyebilirsiniz eğer nereye gittiğimi merak ediyorsanız. Başka nerelere gittim? Ya Covid olduğu için aslında çok elimiz kolumuz bağlandı bir yandan da. Yani ben de şu anda hiçbir şey düşünmeden sağda solda video çekmek isterdim. Ama biraz daha düşünceli bir arkadaşınız olduğum için iki kere düşünerek bir şeyler yapmaya çalışıyorum aslında. Yoksa gerçekten dediğiniz gibi içerik bulmak kolay, saçmalamak belki kolay, ne bileyim bir şeyler üretmek kolay gibi gözükebilir ama hani size uyuyor mu kısmını iki kere değerlendirmek gerekiyor. Benim izleyici kitlem artık az buçuk oturdu yani. Sizlerin ben ne istediğinizi biliyorum, neyi sevdiğinizi artık paylaştığım şeylerden anlayabiliyorum. O yüzden burada çok absürt bir şey paylaşsam izlenme gibi bir kaygım yok ama sevmeyeceğinizi de biliyorum. Beni tatmin etmeyecekse bir şeyi niye paylaşayım? Ve son boncuğumu da taktım. Bilmiyorum nasıl gözüküyor. Ya bir şey söyleyeyim. Hepsi gitti. Hepsi gitti.
Bitmişti. Ya çok moralim bozuldu. Nasıl atladı gitti onlar, ben anlamadım ki. Biraz başkalarından takıyorum. Gerçekten zor bir işmiş. Ve son harfimi takıyorum. İnşallah bu gerçekten <laughs> sondur. Çünkü eğer bir daha düşerse daha tak yapmayacağım yani. Böyle sabır işlerinde yokum, en son bunları ilkokulda bıraktım. Evet, pek olmadı. <laughs> Ama size yine verdiğim bir sözü tutamadım. <laughs> Yine güzel bir şeyler hazırlayacağım dedim ve yine yapamadım. Ama YouTube'a geri dönme sözünü tutacağım. Siz de eğer beni ilk günkü gibi izlemeye devam ederseniz ve desteklerseniz bu sözü tutacağım ve her hafta yeni bir videoyu sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. O yüzden yorumlarda bence buluşabiliriz artık tekrar eskisi gibi. Söyleyeyim mi? Bir daha iki işi bir arada yaptığım <laughs> video çekmeyi. Yemin ediyorum bak, ya buna odaklanmam gerekiyor ya da YouTube'a. Bir şey yiyerek anlatabiliyorum ama bunu yapamıyorum. <laughs> Yemin ederim bak, bunu yapmak çok saçma bir şekilde zordu ama bitti. Şu an bağlıyorum. Sonra şu şeylerden takacağım. Koluma paylaşırım, Instagram hesabımda görürsünüz. Bir şey diyeyim mi? Bu misine biraz tutmayacak. Evet, bilekliğim bitti. Şöyle koluma hemen taktım. Şöyle göstereceğim. Biraz seyrek olmuş olabilir. Evet. Ve Belemirce bilekliğimiz hayırlı olsun. Hiçbir daha bozmadan şuraya çıkartıp koyayım. En son klipslerini takacağım arkadaşlar. Aramızda böyle şeyler yapmayı sevenler belki vardır. Belki sizler de yaz boyu bir kendinize hobi falan edinmek isterken böyle şeyler yapmış olabilirsiniz. Ben yaptım ama dediğim gibi yaparak konuşma kısmı ve video çekme kısmı bende yokmuş. Bunu tecrübe ettim. Çünkü telefonumun süslerini falan filan da böyle şeylerle yapıp zaten doldurmuştum. Hatta böyle bir set alırsanız eğer halhal falan da yapabilirsiniz. Ben bir ara halhal falan da takıyordum bu şekilde. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım beni tekrar görmek sizi mutlu etmiştir. Her zaman Instagram'da zaten aktif bir şekilde bir şeyler paylaşıyorum. Eğer hala takip etmeyeniniz varsa Instagram hesabım Temizsoy Belemir olarak şuraya çıkartıyorum. Ve YouTube'a abone olma kanalı için de unuttum ne taraftan. <laughs> O kadar çok zaman oldu ki unuttum. Siz herhangi bir yerden bulduğunuz her yerden beni takip edebilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. İyi ki varsınız ve iyi ki beni desteklediniz. Ben de tekrar sizin attığınız bu mesajlarla geri döndüm. 100.000 olmak üzere takiplerinizi bekliyorum arkadaşlar. Bu videoya özel olmak üzere yazdığınız yorumların hepsini tek tek okuyacağım ve hepsini tek tek cevaplayacağım. O yüzden bana sormak istediğiniz bir şeyleri sorabilirsiniz. Aşağıya yazabilirsiniz. Hepsine mutlaka cevap vermeye çalışacağım arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bana fikirler yazmayı sakın unutmayın. Bir sonraki videoda haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.